İyi, tek kelimeyle söyleyebiliriz bunu. Herkes yazsın çocuklar, yazmayanlar da olur.
Yedi otobüs gelmiş olacak ki titreyen parmaklarıyla biletini şoföre gösterip bindi.
Dolu otobüs olan otobüste hiçbir hiç kimseye bir şey
Bir tavırla "Burası Ankara dayı" diye cevap verdi. Bu ifade Kemal Ağa
Ne olabilir Mintan'ın anlamı? Evet Nazlıcığım.
Ceket, erkek ceket.
Mintan dediğimiz gömleğin yakası yok çocuklar. Yakasız eski dönemlerde kişi Mustafa Kemal Atatürk yer deyince aklına neresi geliyor?
Anıtkabir.
Anıtkabir. Görmek ister miydin Anıtkabir'i?
Çiçeğimi kopardın sen, ellere verdin. Solarken dirildim, çiçeğimi kopardın sen.
Topu tam kavra. Topu tam kavra.
Öncelikle günlerim genellikle çok ekstra bir zamanım olmuyor. Çünkü hem fizyoterapi hem okul birazcık zor oluyor ama bu hayatta memnun muyum? Memnunum. Özellikle okulumu, öğretmenlerimi ve arkadaşlarımı çok seviyorum.
İç geçirip "Buna müstahakım" diye düşündü. Ben ki başşehire bu
Ee, kitap yazıyorum. Yazmayı ve okumayı çok seviyorum.
Ne olmak istiyorsun? Hayalin ne peki?
Doktor.
Neden doktor olmak istiyorsun mesela?
Ee, daha çok bunu kardeşim yönlendirdi bana ama birçok sağlık kitabı var. Çok ilginç geliyor. Müzikle de ilgileniyorum, resim de yapıyorum. Ama son dönemlerde resim yapmaya pek vaktim kalmıyor. Müzikle okulda ilgileniyorum. Genellikle müzikle olan aktivitelerin hepsinde varım diyebilirim.
Şimdi. Tamam.
Arkadaşlarıma, öğretmenlerime çok teşekkür ediyorum.
Okulda olmak güzel değil mi?
Çok güzel. Hele böyle arkadaşlar, böyle hocalar olduktan sonra ben okuldan eve dönmek bile istemiyorum.
Nazlı bizim dezavantajlı öğrencimiz, yalnız bedensel anlamda dezavantajlı öğrencimiz. Bir o kadar da akademik anlamda başarılı, sevdiğimiz, değer verdiğimiz bir öğrencimiz. Okula geldiğimiz zaman okulu tanıyorsunuz. Öğrencilerin durumu hakkında öğretmen arkadaşlardan ya da idareden, idareci arkadaşlardan bilgi alıyorsunuz. Dezavantajlı bir öğrencimizin olduğu, lakin akademik anlamda bu bir o kadar da yeterli ve üst düzey bir öğrenci olduğunu söylediler. Biz de ondan sonra Nazlı üzerinde planlarımızı ona göre yaptık. Okulu Nazlı'ya uyarlamamız gerekiyordu bir nevi. Ona uygun hale getirmemiz gerekiyordu. Giriş katta bir sınıf ayarladık Nazlı'ya. Ee, öğretmenler odasına yakın, öğretmenlerine rahat ulaşabileceği. Çünkü öğretmenlerini çok seven, öğretmenleriyle devamlı diyalog halinde olan, soran, sorgulayan bir öğrenci. O şekilde bir eğitim ortamı sağladık. Gayet de iyi gidiyor şu anda.
İlk tek kelimeyle söyleyebiliriz bunu. Herkes yazsın çocuklar, yazmayanlardan.
Nazlı çok başarılı bir öğrenci. Ee, bir öğrenciden beklenebilen her şeyi Nazlı'dan alabiliyorsunuz burada. E, derslerinde çok başarılı. Yani okulun her alanında, her kademesinde Nazlı var ve okulda çok mutlu. Okulu çok seviyor. Bunu gözlerinden anla, anlayabiliyorsunuz. Nazlı e, yakın zamanda bursluluk sınavını kazandı. E, iki yıl sonra L G S sınavına girecek. Çok iyi bir lisede okuyacak olduğuna eminim ben. Çünkü çok başarılı, çok gayretli bir çocuk. E, Nazlı'yı yetiştirme, yönlendirme e, anlamında biz elimizden geleni yapacağız. E, iyi bir lisede, sonra da iyi bir üniversitede eğitim görecek olduğu kanaatindeyim. O beklentimiz var bizim. Beklentimiz o yönde. E, İnşallah en güzel olacak onun için.
İlk tek kelimeyle söyleyebiliriz bunu. Herkes yazsın çocuklar, yazmayanlardan. Nazlı çok azimli bir öğrenci, çok çalışkan bir öğrenci her şeyden önce. Ee, onu farklı kılan aslında fiziksel özellikleri değil. Onun kalbi, azmi, çalışkanlığı ve çabası onu herkesten belki de farklı kılıyor. Ee, zaten öyle bir öğrenciyle birlikte olduğumuz için kendimizi çok şanslı hissediyoruz bütün öğretmenler olarak. Güzel, her şey çok güzel, çok çalışkan bir çocuğumuz. Ee, derslerini yapıyor, sorumluluklarının üstünde sorumluluk almaya çalışıyor ve bunları da başarıyla yerine getiriyor. Evet, burslulukta çok güzel bir başarı elde etti. Aslında beklediğimiz de bir başarıydı. Ee, onun adına çok heyecanlıydık ama o bizden e, daha sakin kalmayı başardı. E, güzel bir başarı elde etti. Türkçeden tüm soruları doğru cevapladı. E, gerçekten birçok öğrencinin yapamadığını e, Nazlı başardı ve onunla gurur duyuyoruz.
Yerde.
Ee, Nazlı, ben eminim buna, çok güzel bir yerde olacak. Başarılı işlere imza atacak. Buna inanıyorum. Yürekten inanıyorum hem de.
Sınız.
Yani Nazlı'ya ben her anlamda güveniyorum. Nazlı da e, okuma azmi de var. Yani bilmiyorum, belki başka şeyler eksikliğini okuyarak mı kapatıyor ama kendi içinden geldiğini şundan dolayı biliyorum. Nazlı bebekken de bana kitap okuttururdu. İşte bir daha okuttururdu, bir daha derdi. Böyle böyle okumayı sevdi bir çocuk. Yani içinden gelen bir şey herhalde, bilmiyorum. Yani benim verdiğim bir şey değil. O kendi yapısıyla alakalı bir şey. Nazlı'nın okumayı sevmesi.
Nazlı doktor olmak istiyor.
O olmak istiyor. İnşallah Allah nasip eder, olur.